Evet. Sıfırdan İstem Mühendisliği kursunun e, ikinci bölümüyle, videosunun ikinci bölümüyle, ikinci videosuyla devam ediyoruz. Şimdi birkaç atımlı istemlemeden, few shot prompting'den devam ediyoruz. E, makine öğrenimi modelinin yeni, e, ilgili bir girdiyle sunulmadan önce istenen davranışı, çıktıyı ve görevi gösteren az sayıda örnekle, başka bir deyişle atımla hazırlandığı bir tekniktir. E, yani tamamen örnek veriyoruz aslında. Bu girdiye bu çıktıyı vereceksin diye örnekler veriyoruz ve o aslında bizim o bağlamı tanımlamamızdan daha iyi öğrenebiliyor. Temel ilkeleri örnek sayısı iki ile on arasında örnek içerir. Genelde altıdan fazla olmaz. Bu tabi uzunluğuna göre değişir örneklerinizin. Kısa örneklerinizde birkaç tane örnek verebilirsiniz veya çeşitli farklı durumlar varsa bunları da vermeyi düşünebilirsiniz. Bağlam ve alaka: örnekler istenen göreve uygun olmalı ve modelin çıktısını şekillendirmek için yeterli bir temel sağlamalıdır. Denge çok az örnek ile çok fazla örnek arasında bir dengesi olması lazım. Örnekler ve ipuçları birkaç atımla istemek kullanan bir duygu analizi görevi için aşağıdaki şekilde yapabilirsiniz. Mesela işte film muhteşemdi, pozitif, yemeklerden hiç keyif almadım, negatif şeklinde örnekler verebilirsiniz. Ee, bu mod, bu örnekleri verdikten sonra modelin analiz etmesi istediğiniz sorguyu en sona soruyoruz. Bu önemli. Bazen en sona koymadığınızda e, örnekleri yapmaya çalışabiliyor. Örneklerde kaybolabiliyor. En sona tekrar hatırlıyorsunuz. Evet, sıra e, sıra şimdi sende gibi e, söyleyebiliyorsunuz. Ee, özel göreviniz için en uygun dengeyi bulmak amacıyla örneklerin sayısı ve içerikleriyle denemeler yapmayı unutmayın. Ek olarak modele daha fazla rehberlik etmek için örneğin belirli bir cümlenin duygusunu sınıflandırmasını istemek gibi satır içi talimatları da kullanabilirsiniz. Ee, burada modellerin farklı e, girdi uzunluklarını daha uygun olduğunu söylüyoruz. Ee, işte daha büyük modeller daha uzun girdilerle çalışabiliyor. Burada e, modelinizi iyi tanımanız lazım. Kullandığınız modelin işte ne kadar token alabildiğini iyi bilmeniz lazım. Onun dışında da deneyerek en uygun şeyi bulabilirsiniz. Düşünce zinciri sistemi defalarca söyledik aslında. Chain of Thought e, oldukça önemli. E, mantıklı ve anlamlı yanıtlar üretmek için, halüsinasyonu azaltmak için kullanılan bir teknik, adım adım gitmemiz gerekiyor. Bir konuyu veya problemi modeldeki düşüncenin mantıksal ilerlemesine göre düşünmeyi teşvik eden tutarlı ve iyi yapılandırılmış bir yanıta yol açan daha küçük yönetebilir bölümlere ayırmak aslında amacımız. Mesela evden çalışmanın avantaj ve dezavantajları için nasıl kullanabiliriz? Şu şekilde evden çalışmanın avantaj ve dezavantajları nedir demek yerine önce insanların evden çalışmayı tercih etmeleri için üç neden sırala. Daha sonra bu nedenler için bu nedenlerin faydalı ve olumlu yanlarını açıkla. Sonra üç dezavantaj sırala. Bunların e, yanlarını açıkla ve iyi ve kötü yanları karşılaştır gibi adım adım yaptığınızda başarı daha çok artıyor.
E, bunların bu arada parça parça istek atmak yerine hepsini bir arada da verebilirsiniz. Yani ya şeyi arttırmaz, arttırmak zorunda değil e, maliyeti. Sıfır atımlamada da hiçbir örnek vermeden e, few shot'ın aslında sıfır olanı anlamına geliyor. Zero shot. E, burada modelden modele değişiyor. Mesela G P dört, e, G P T üç buçuk e, örnekleri e, çok açıkken, örneklerle çok artıyorken mesela G P T dört örnek vermesini de oldukça iyi çalışabiliyor. E, o da biraz deneysel henüz, yani şu model şöyle iyidir diyemiyoruz. Onu denemeniz lazım. E, en azdan en çoğa istemi, least to most. Önce bir sorunu alt problemlere bölerek ardından her birini çözerek düşünce zinciri e, istemini bir adım ileri götürür. E, böl ve fethet e, yönteminden esinlenmiştir. E, kompleks bir sorunu alt kısımlara bölme ile ilgili çalışıyor. Örnek olarak da işte bir Mart'ta Arnold koleksiyonundan tişört aldım. otuz dolara gömlek aldım. Şu indirimli, bu indirimli gibi bir işte sorgu var. Kredim var mı yok mu sonunda diyor. Talimatlarda da e, müşteri sorularına nazik cevap verin. otuz gün içerisinde iade izin verilmektedir. Bu da işte e, bu e, sistem prompt, modelin promptu. Bu da alınan prompt, alınan question. Modelin çıktısı bu şekilde başarısız oluyor. O yüzden bunu alt problemlere ayırmaya çalışıyoruz. Ee, işte bir Mart'ta tişört aldım. Burada talimat, e, question aynı. Talimatlar: müşteri sorularına nazik yanıt verin. otuz gün içerisinde iade alın. Ee, ne fark var? Bakalım. on sekiz yüz arasında değişmektedir. Ee, arasında değişmektedir. Ee, ha bu aynısı. Bunu şu parçalara ayırıyoruz. Pardon. bir, iki, üç, dört adıma. İşte bir müşterinin otuz günlük iade süresi içerisinde olup olmadığını belirleyin. Sonra müşterinin gömleği iade etmesi durumunda alacağı mağaza kredilerini hesaplayın gibi e, bir algoritmik adım adıma çeviriyoruz ve ilk alt problemi çözmeye çalışıyoruz. Modelin çıktısı da daha başarılı oluyor. Şimdi ikili istem yaklaşımına bakalım. İkili istem daha spesifik ve anlamlı yanıtlar üretmek için iki veya daha fazla istemi birleştiren bir tekniktir. Bu yaklaşım daha ayrıntılı bilgi elde etmek ve yanıtın odağını daraltmak için kullanılır. Örneğin S E O ile ilgili rehber yazdığınızı varsayalım. Aşağıdaki istemi kullanarak yapay zekadan bunu sizin için yazmasını isteyebilirsiniz. Bana S E O hakkında bir rehber yaz. Ancak bu istem ihtiyacınız olabilecek şeyleri size vermeden genel bir kılavuzla sonuçlanabilir. İkili istemi benimseyerek ihtiyaçlarınıza göre uyarlanmış daha spesifik bir yanıt alacaksınız. Yukarıdaki örnekte isteminizin iki istem halinde aşağıdaki gibi yazabilirsiniz. S E O ile ilgili bir rehber yazıyorum. Bana bu kılavuzda ele almam gereken on önemli konuyu söyleyin. Şimdi ona ikinci bir komut verebilirsiniz. Yukarıda verdiğim noktalar her biri hakkında bana daha ayrıntılı bir rehber yaz. Veya bu istemleri tek bir istemde de birleştirebilirsiniz. S E O ile ilgili bir rehber yazıyorum. S E O ile ilgili on temel konuyu ele al. Ee, Yani burada şöyle bir konu var. Mesela bir istek attım, onun cevabına ikinci istek atarsam daha başarılı olur mu? Burada bir, yani iki istekte yaptığınız şeyi muhtemelen bir istekte de yapabilirsiniz. Öyle söyleyebiliriz. O yüzden olabildiğince parçalara ayırmak önemli. Birleştirme teknikleri, şu ana kadar ele aldığımız tüm teknikler kendi başlarına faydalı ancak birleştirildiğinde çok daha güçlü olabilirler. Örneğin rol istemiyle daha spesifik yanıtlar almak için düşünce zincirini, ikili istemi ve benzeri diğer yönlendirme tekniklerini bir arada kullanıp birleştirebilirsiniz. İstemlerin parçaları, bir istem oluştururken onun etkililiğine katkıda bulunan farklı parçaları anlamak önemlidir. İyi hazırlanmış bir istem genellikle bağlam, talimat ve örnekten oluşur. Bu parçaları anlamak daha iyi ve daha kesin yanıtlar ortaya çıkaran istemler tasarımımıza olanak sağlayacaktır. Bağlam, burada yapılan işlemle ilgili bilgiyi vermektir. Burada tam olarak ne dönüyor, asıl ne yapılmak isteniyor. E, bu da konuyu anlamasını sağlıyor aslında. İşte örneğin bir e-posta oluşturulması ile ilgili yazılan talepte e-postanın amacını veya arka planı açıklayarak örneğin bir toplantı sonrası yapılacak bir takip gibi bağlamı aktarabilirsiniz. Talimat ise istemin temel bileşenidir. Yapay zekanın gerçekleştirmesi ve yanıtlaması beklenen görevi veya soruyu açıkça belirttiğiniz yer burasıdır. Yanıt için tüm yönergeleri veya kriterleri belirterek talimatlarınızın açık ve doğrudan olması önemlidir. Yani e-posta senaryosunda yapay zekaya alıcıya ayırdığınız zaman için teşekkür eden ve toplantının ana tartışma noktalarını özetleyen bir takip e-postası yaz, talimatın kendisidir. Örnekte de bazı durumlarda çıktıyı yönlendirmek ve açıklamak için örnekler verilebilir. Ee, bu da e-posta yazma görevinde işte örneğin şöyle bir şey olsun. Sevgili alıcı, dün benimle konuşmaya zamanınız için teşekkür ederim. Konu bir, konu iki, konu üç böyle yazdığınızda buna daha yakın bir cevap alıyorsunuz ve istediğinizde daha yakın bir cevap alıyorsunuz. Gerçek dünyada istem örneklerine bakalım. L L M'ler aşağıdaki çeşitli durumlarda kullanılmakta. Doğal dil işleme, bilgi alma, soru cevaplama, metin üretme, metin özetleme, öğrenme araçları, sohbet botları. Bir yapılandırılmış veri. Modelden yapılandırılmış veri üretmesini istemek L L M'in gücünden yararlanmanın harika bir yoludur. Örneğin kullanıcı doğal dil girişinde arama sorgusu oluşturmak istediğiniz bir e-ticaret uygulaması olabilir. E burada e, olay şu aslında, bir unstructured girdiği structured yapıya dönüştürüyorsunuz. Yani böyle bir yorumu cinsiyeti kadın, özel durumu doğum günü beş yıl, yaş yılı bir buçuk diye JSON çıktısı alabiliyorsunuz. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki bölümde çıkarım yapma kısmıyla devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere.